Mübarek 3 aylar içerisindeyiz ama maalesef affolunmayı bilmiyoruz. O kadar günah deryasının içinde yüzüyoruz ki artık normal günahlar normal hale gelmiş. İşimiz zor, çok zor. Ama şu aylarda da o kadar kolay ki. Hani piyangoda ne diyorlar? Bir alana kaç kişi vereceğiz diyorlar. Kaç kişi kuyrukta sırada bekliyorlardı değil mi? Batıl için nasıl bekleniyordu dışarıda? Dünyalık için. Hayır hayır diyor Kur'an. Siz dünyayı seviyorsunuz. Allah diyor bunu Celle Celaluhu. Halbuki ne diyor? Cenab-ı Allah siz diyor ahiret için yarışın diyor. Öbür ikinci hayatınız için, asıl ve ebedi olan hayatınız için çalışın diyor. Öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki hem Allah'ın sevgilisi hem alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Elini açtığında o gün mahşerde dahi ondan başka şefaat cesareti olacak kimse, peygamberlerde dahi kimse şefaat edemeyecek. Bütün inisiyatiflerin şefaat hakkının Allah'ın izniyle elinde olan bir peygamberin ümmeti olarak ve onun yüzü suyu hürmetine o dünyada yaşadığı zaman onun asrındayken o kadar dua ediyordu ki her peygamber kendi duasını şu dünyada kullanıp gittiği halde bizim peygamberimiz o büyük her peygambere verilen o duayı da öbür tarafa bıraktı ki orada ümmetinin daha çok oradan kurtarmak için. Efendimiz o önemli duasını oraya bıraktı ki tabi bu Resulullah'ın merhameti, ümmetine karşı şefkati. Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Düsturunca Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir annenin evladına, çocuklarına şefkati nedir sizce? Kendi çocuğunuzu ateşe atar mısınız? Veya diyorsun ki evde adam çocuğunu diyorsun, sabah namaza kaldır diyorsun. Uyuyor benim çocuk, çok ağır uykusu. Peki yangın olsa ne yaparsın? Çocuk uyuyor, kalkmıyor, aman kalksın mı dersin? Ne yaparsın diye sordun, sürüyerek çıkartırım diyor. Namaza niye sürüyerek kaldırmıyorsun? İşte o günün dehşetinden yevme tubla sera, o gün bütün dehşetiyle zuhur edecek her yer. O gün ana baba günü olacak her şey. Herkes can derdine düştüğü bir dönemden bahsediyor. İşte bir annenin şefkatinden 1100 aklınıza rakamlar ne derse Allah'ın kuluna karşı rahmeti bu kadar. O kadar rahmetli ki annenin şefkati yanında lafı bile edilmez. Ve inandığımız bu Allah Celle Celaluhu Resulünün de istekleriyle bu ümmete neler bahşettirdi. Recep, Şaban ve Ramazan geliyor. Recep nedir aziz kardeşlerim? Recep fidanı toprağa dikme, tövbe etmeye başlamandır. Şaban da o fidanı büyütme zamanıdır. Büyütmektir. Ramazan'da da hasattır. Affolunmaması imkansızdır. Günahta da sevapta da Bu aylarda kat kat. Kur'an bilmeyen insan sanki dünyaya gelmemiş. Aklınızda öyle düşünün yani. Bir insan Kur'an bilmedi, farz et dünyaya gelmedi. Aynı durum. Düşünsene 70-80 sene yaşıyorsun, Kur'an'ı öğrenmeden gidiyorsun. Halbuki dünyaya geliş amacın neydi? Allah peygamber gönderdi Celle Celaluhu. Ne gönderdi başka? Kitap gönderdi. Bu kitabı öğreneceksin. La teknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Allah affedicidir. Kaldırın elinizi affedeyim diyor Cenab-ı Allah. Ama elini kaldırmıyor. Ha sen günah işledin, tövbe edersen Allah onu da affederim diyor. Yeter ki tövbe et. Hata kimde şimdi? Suç kimde? Gel affedeyim diyende mi yoksa affedilmeye çalışmayanda mı? Ha bunu neden veriyor Cenab-ı Allah? Mazeret vermeyeceksin yarın öbür tarafta. Yok ben şu oldu bu oldu falan yan yattı olmayacak. Hadislerde geçen bir misali vereyim. Bir tanesi yazmış yine bana. İşte Allah'ın rahmeti bu kadar olur mu? Yap yap. Şimdi şu vardır. Eğer bir insan yani diyor ki ben şunu şunu bu kadar şey yapmış adam onu affedelim diye. Ne yaparsan yap. Yeter ki sen Allah'a elini aç, Allah affederim diyor. Bunu hadislerde de bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Bir insan bir gün o eski peygamberler döneminde 99 kişiyi öldürüyor. Düşünün şimdi 99 kişiyi öldürmüş. Bilgin birine gidiyor işte. Ben diyor 99 tane adam öldürdüm diyor. Allah beni affeder mi diyor. Hayır diyor, sen affetmez diyor o. Tutuyor onu da öldürüyor orada. Etti mi 100? Sonra tabi zamanının aklı başında bilinçli, yani o zamanın peygamberine yakın birisini buluyor. Onun bakışıyla gören birisini. Diyor ki Allah diyor affeder. Yalnız diyor bu beldede kalma diyor. Bu beldeden çık git. Başka bir beldeye git diyor. Şurada filan yerde iyi insanlar var. Orada iyi bölge insanlar yaşıyor. Sen de oraya git, burada durma diyor. Tabi yolda giderken ölüyor adam. Kiramen katip melekleri sağdaki soldaki. Sağdaki melekler diyor ki bu diyor tövbe etti cennete git. Cennetlik diyor. Hiçbir sevabı yok, cehenneme gidecek. Soldaki meleklerde böyle bir tartışma. Tabi Cenab-ı Allah bunu görüyor tabi hepsini bildiği halde. Bizlere anlatılması için bunlar bu şekilde izah ediliyor. Cenab-ı Allah'tan emir geliyor. Diyor sayın diyor iki tarafın arası nereye yakınsa. Yani iyi tarafa yakınsa iyilerdendir, kötü tarafa yakınsa kötülerdendir. Tabi bir sayıyorlar, bu bir rivayet, iki rivayet var orada. Bir sayıyorlar bir yere daha iyi yere yakın olduğu için 4 metre, 3 metre, 1 metre neyse yakın iyilerdendir. İkinci bir rivayette de şu var. Kötü tarafa tam sınır noktasına işte 1 metre, 3-4 metre arasında bir mesafe var. Fakat Allah tutuyor onu iyi tarafa getirtiyor. Affedecek ya. Affediyor. Bir tane şaki hayatında defterinde iyi namına bir şey yok. Ona malına tecavüz etmiş, onu soymuş, onu hırsızlık, şunlar ne varsa aklında her melaneti işlemiş. Defterinde iyi adına bir şey yok. Beni dinleyen kardeşlerim yani size özellikle söylüyorum. Hani benim hiçbir sevabım yok, Allah beni affetmez, kafanız öyle bir şey olmasın. Hele şu anda bu aylarda misliyle affedileceğinizi göreceksiniz. Nasıl yani onu affedildiğinizi, Allah tarafından nasıl sevildiğinizi söyleyeceğim şimdi size işin sonunda.
Bu Şaki bir gün çölde yürürken susuzluktan böyle dili boğazına akmış. Kımıldayacak hali kalmamış. Bir kuyuya geliyor. İniyor kuyudan aşağıya doğru. Kana kana suyu içiyor güzelce, rahatlıyor. Oh be diyor. Ondan sonra tam kafasını kuyudan dışarı çıkıyor. Çıkarken kafasını bir çıkartıyor. Bir tane köpek. Dili bir karış sarkmış. O da susuzluktan bitmiş. Ne yapacağını da bilmiyor hayvancağız. Ya o Şaki onu görüyor, diyor ki ay be diyor. Bu da diyor aynı benim gibi susamış. İniyor aşağıya. Ayakkabısına su dolduruyor. Getiriyor onları içiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki o Şaki o hayvana diyor öyle su verdiğinden dolayı Allah onu cennetine koydu diyor. Affetti onu. Bir tane de kadın, bu Müslüman, yani oraya ince noktaya da izah edeceğim. Müslüman fakat kedi evde bağlamış, kapamış kapıları, aç bırakmış. Bıraksa ki hayvan dışarıda rızkını arasın. Acından ölüyor hayvancağız. O da bu yüzden dolayı o kediyi aç bıraktığından dolayı cehenneme gitti diyor. Hani o salih ya, iyi güya Müslümanmış. Bakın arkadaşlar, Allah'ın affı o kadar küçük şeylerin içerisinde ki, o kadar küçük şeylerin içerisinde sen onu anlayamazsın. Bazen bir dilenci gibi gelir. Bazen yolda giderken bir ekmek kırıntısı gördün, onu aldın kenara koydun. Bu sizin bütün affınıza sebep olur. İyilik böyle saklamış insanların içerisinde Allah bunu. Kötü tarafı da mesela geldi bir tane mazlum bir şey etti, kovdunuz. O küçücük şeyden dolayı veya işte zavallı birisi, hiçbir şey olmayan garip birisi geldi kapınıza. Siz de şaşalı birisiniz ya. Saray gibi evleriniz, iş yerleriniz var ya, veya geldi bir şey istedi veya herhangi bir ihtiyacı oldu sana veya bir yardım oldu. Veya yolda gördün, küçücük bir iyilik yaptın ona. O iyiliğinden dolayı seni ne yapıyor? Cennete götürüyor. Allah'ın sırları saklanmıştır. Alim evliyaları da saklanmıştır. Yani halkın içerisinde sen bunu anlayamazsın. Mesela Somuncu Baba bunlardan bir tanesidir. Kim? Somuncu Baba olarak bilir herkes. Ne zaman anladılar? Bursa Ulu Cami'den çıktığında dışarı, her kapıdan dışarı çıktığında Fatiha'yı hutbede 7 ayrı şekilde tefsir ettiğinde anladılar ki koskoca büyük bir evliya. Emir Sultan gibi birisi Somuncu Baba buradayken ben nasıl konuşurum diye denen birisi. Onu anlayamazsınız. Onun için Müslüman ne yapması lazım? Uyanık olması lazım. Allah affedecek yer arıyor. Bir tane daha misal vereyim size. Bir tane adam ölüyor mezarda. Mezara giriyor, diriliyor. Tekrar mahşerde ya tabii bu. İleriye yönelik şeyler Peygamberimiz bize aktarıyor menkıbelerde falan. Allah affedecek ya.
Diyor sen diyor hiç diyor camiye gittin mi diyor. İmkanım var diyor. O benim mahallede cami varsa ben oraya bırakıyordum diyor yani. Hiçbir Müslüman arkadaşın mı yok mu diyor. O da yoktu diyor. Peki diyor o diyor zaten Müslümansa uzak duruyordum. Yobazdır, şudur, irtica diyorlar ya günümüzde de aynısını. Ben hep uzak durdum diyor. Peki sen bir Müslümanı tanıyan birisiyle arkadaşlık yaptın mı diyor. Onu soruyor. İmkanım var diyor. Öyle yobaz çevresi varsa diyor onu da bırakıyordum ben diyor. Kaçabildiğim kadar kaçıyordum diyor yani. Sonuç uzatmayayım. En son kaçtığı mahallede tanıdığı bir tanesinin bir arkadaşının arkadaşı Müslümanmış. Ya kardeşim Allah affedecek ya yani mahane arıyor. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin diyor Kur'an-ı Kerim. Cenab-ı Allah Celle la teknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeniz. Allah'ın rahmetinden ancak kafir topluluklar ümidini keser. Allah Rahman ve Rahim'dir. Her besmelede söylüyoruz. Onunla başlayıp onunla hareket etmemiz lazım. Ki Allah'ın yardımı işte ondan sonra geliyor. Yeter ki sen yönel, elini aç ve sevildiğini nasıl anlayacaksın biliyor musun? Eğer içinden camiye, namaza doğru giderken rahatlık varsa anla ki Allah tarafından seviliyorsun. Yok eğer namaza zor kalkıyorsan, böyle sıkıntıyla zorla kılıyorsan kalemin kırılıyor demektir. Hafizin Allah'ı ve iyyakum. Allah sizi de bizi de şu mübarek günlerde korusun, ayağımızı kaydırmasın bu tip şeylerden. Aziz kardeşim tam affolma zamanıdır. Şu 3 ayları iyi değerlendiriniz. Kur'an'ı bilmeyenler de Kur'an öğrenmeye hemen başlasın. Kur'an'ı bilmeden, okumadan ölmesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.